Arayu arayu bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, Hak nasip eylese görsem yüzünü. Ya Muhammed canım arzular seni. Yunus metheyledi seni dillerde, dillerde dillerde hem gönüllerde. Ağlayu ağlayu gurbet ellerde. Ya Muhammed canım arzular seni. Bir mübarek sefer olsa da gitsem, Kabe yollarında kumlara bassam, o bu cemalin bir kez düşte seyretsem, Ya Muhammed canım arzular seni. Yunus metheyledi seni dillerde, dillerde dillerde hem gönüllerde. Ağlayu ağlayu gurbet ellerde. Ya Muhammed canım arzular seni. Ali ile Hasan Hüseyin anda, sevdası gönülde, muhabbet canda. Yarın mahşer günü hak divanında. Ya Muhammed canım arzular seni. Yunus metheyledi seni dillerde, dillerde dillerde hem gönüllerde. Ağlayu ağlayu gurbet ellerde. Ya Muhammed canım arzular seni.